Simay, anneciğim oraya çıkamazsın ama.
Anne çıkayım.
Ya sen nasıl çıkacaksın kızım Simay? Ama düşersin. Orası çok yüksek, bakar mısın? Simay, ay Simay. Ya olmaz diyorum kızım, bir söz dinle ama.
Ben de çıkayım.
Nasıl çıkacaksın kendin anneciğim? Sandalyeyi mi çekeceksin? Ama yine çıkamazsın. Dur şunu alayım, dur dur. Bak gördün mü, yine yetişemedin. Ay Simay.
Oh oh çıktım oh.
Ya nasıl çıktın kızım sen oraya ya? Çok tehlikeli işler yapıyorsun. Ya arkadaşlar bakar mısınız yüksekliğe? Ta nereye çıkmış benim kızım. Şimdi peki sen oradan nasıl inmeyi düşünüyorsun?
İyi.
İnemezsin ki.
Geliyorum.
Hayır. Ya o zaman yıkılır Miray. <laughs> Tamam. Tamam korkma. Bak çocuğu korkutuyorsun. Yapma Miray. Tamam tamam korkma anneciğim. Miray korkuyor bak, yapma. Tamam çıkmıyor, tamam sen otur sadece orada. Bak çocuk da biliyor kızım, ikinizi taşımaz o Miray. Tamam mı? Korkma sen, sakin ol. Tamam mı anneciğim, sen de çıkma güzel kızım. Aa yastığı bırak bak, düşeceğini zannediyor. Tamam yok yok. Ya ben senin düşmene izin verir miyim? Miray. Kızım yapma diyorum bak çocuk korkuyor. Tamam anneciğim tamam tamam tamam, ağlama, çıkmıyor merak etme.
Çıkacağım şimdi.
Ya kızım korkutma sen de çocuğu.
Çıkacağım.
Miray. Tamam. <laughs> Ya niye ağlıyorsun? Bak beni bir dinle. Hem buraya kendin çıkmak istedin, şimdi de ağlıyorsun Simay. Korkuyorsan niye çıktın o zaman?
Ama ben burada yat.
E hadi yat uyu Miray. Orası artık Simay'ın yatağı olsun. Tamam mı?
Ben de uyuyayım.
Burada yatsın uyusun. Ya kızım niye korkutuyorsun Miray? Ya korkma, şaka yapıyor şaka. İnanma sen de. Hiç abla seni düşürür mü sana? Miray. Yapma. Yapma kızım yapma, korkuyor. Kızım sallama diyorum sana. <laughs> Allah Allah. Şşt, yapma. Tamam tamam. İndireyim mi ben seni oradan? Bak inmek de istemiyor. Ablası rahat bırak lütfen. Lütfen kızım. Tamam bak. Bak heves etti oraya çıkmak istedi, otursun biraz. İndi. <laughs>
Kendi çıktı ama ağlıyor.
Evet kendi çıktı. Bak oturmak istiyor ama sen sallayınca çok korkuyor. Yapma tamam mı aşkım?
Yoksa düşürürüm bir daha ağlar.
Ya sus, yapma öyle diyorum, seni bu boynunu ısırırım var ya. <laughs> Korkutma çocuğu. Hiç ablalar öyle yapar mı? Ha?
Ama o çıkıyor, ben de çıkmak istiyorum.
Anneciğim ikinizi taşımaz ama bak altında küçük bir masa var, olmaz ki.
Ya olmasa benden de büyük.
<laughs> Tamam, Simay tek başına oturmak istiyormuş değil mi?
O zaman biz gidelim.
Çatı. Çatı. <laughs> Hadi biz gidelim, Simay burada otursun.
Hadi biz gidelim. Yalnız kalsa.
İn kızım sen. Tamam, o burada yatıp uyuyacakmış değil mi Simay?
Yalnız kal.
Yat uyu anneciğim. Hadi sana iyi uykular. Yürü anneciğim sen de. Hadi.
Bye bye.
Bay bay.